Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Gateio Startup sekmesi altında bulunan ön satışlardan ve bu ön satışlarda örnek olarak PsyOptions'ın token dağıtımından, yani ne kadar kilitlerseniz ne kadar pay alabileceğinizi bir örnek tahmin ile hesaplıyor olacağım. Buradaki startup sekmesi altında bulunan projelere katılmak için Gateio borsasına üye olmanız gerekiyor. Gateio borsasına üye olmak için açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra bu ön satışlara katılmak için ek olarak kimlik doğrulamayı da tamamlamanız gerekiyor. Görüyorsunuz burada devam eden birçok startup sekmesi, yani ön satış olarak adlandırabiliriz. Bunlardan çoğu ücretsiz şekilde. Burada V I P seviyenize göre U S D T kilitleyip başvurarak toplam kilitleme oranına göre bir pay alıyorsunuz. Burada görüyorsunuz birçok etkinlik var. Bunlardan Gari Network çoğu borsada aynı anda düzenleniyor. O K X, M X G, Huobi. Benim burada bahsetmek istediğim proje PsyOptions. Ama ilk olarak şuradan Gateio V I P nasıl olunur, avantajları nelerdir ve Gateio ön satışlarında V I P seviyelerine göre ön satışlardan alınan pay nasıl hesaplanır videolarına göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi buradan PsyOptions sayfasına giriyorum. PsyOptions Solana ağında çıkan bir proje. Aynı zamanda F T X borsasında da bir ön satışı yapılacak. Oraya katılmak için minimum yüz elli F T T token tutarak bir bilet hakkınız oluyor. Bu sizin biletinizi çıkarsa da alım hakkınız olmuş oluyor. PsyOptions'ın ilk ürünü Solana blok zinciri üzerinde inşa edilmiş Amerikan tarzı seçenekler bulunan bir protokoldür. Çekirdek protokolünün mimarisine ve geliştirilmesine rehberlik eden ilkeler esneklik ve birleştirilebilirliktir. Çekirdek protokol seçeneklerin nasıl alınıp satıldığını veya fiyatlanacağı konusunda herhangi bir varsayımda bulunan, bulunmaz. Seçenekler S P L jetonları ile otomatik olarak temsil edilir. Yani S P L jetonları destekleyen herhangi bir D E X'te işlem görebilir. Şimdi buradan burada Start Trading dediğimizde e, görüyorsunuz seksen sekiz tane paritenin olduğunu görüyoruz. Burada Ethereum, diğer pariteleri seçebilirsiniz. Burada Sol görüyorsunuz. Bunların düşeceğine ya da çıkacağına göre alım hakkı almayı işlemi gibi. Yani burada görüyorsunuz pariteler var. Ama bunlar Amerikanvari e, opsiyon seçeneklerinin bir merkeziyetsiz borsa üzerinde işlem yapılabilir hale getiriliyor ve bu da Solana ağı üzerinde. Şimdi tekrar e, buraya dönüyorum. Bu videoda örnek bir hesaplamanın nasıl yapılacağından bahsede-, bahsedeceğim. Şimdi burada ilk olarak burada hedeflenen bir U S D T miktarı geliyor. Şu şekilde bir Excel tablosu hazırladım. Burada V I P seviyelerine göre ne kadar e, kopya alabileceklerini görüyoruz. Burada V I P seviyesinin karesi çarpı on. Dediğim gibi buradaki V I P seviyesi nasıl olunur videosuna göz atabilirsiniz. Şimdi burada toplam hedeflenen U S D T bir nokta iki milyon dolar. Burada toplam e, satılacak token miktarı şuraya geldiğimde on milyon olduğunu görüyorum. Onu da buraya yazdım. Şimdi burada e, bir e, kopya için e, yirmi U S D T kilitleme yapılması gerekiyor. Burada ortalama e, tahmini ne kadar U S D T ile başvurulacağını seksen milyon olarak yazdım. E, bunu yazma sebebim şuraya geldiğimde bunlar elli dokuz, elli yedi, elli altı gibi e, katılımlar olduğunu görüyorum önceki projelerde. Bu projenin e, hype'ı yüksek olduğu için biraz daha fazla katılım olacağını düşünüyorum. Belki bu e, seksen milyondan da daha fazla katılım olur. Şimdi burada hedeflenen U S D T'yi burada toplam başvurulan U S D T'ye böldüğümüzde dağıtım oranını buluyoruz. Dağıtım oranı da N'yla da burada bir kopya için bir kopyanın içinde yüz altmış altı e, küsürlük bir P S Y token olduğunu görüyoruz. Buradan bu dağıtım oranı çarpı buradaki bir ko-, bir kopya içinde ne kadar token bulunduğunu çarpar isek burada, burada e, bir kopya için ne kadar alım yapabileceğinizi görüyoruz. Eğer siz V I P bir iseniz bunu ve tüm hakkınızla katılıyorsanız şuraya geldiğimde de bu yüz altmış altı çarpı dağıtım oranı çarpı ne kadar kopya ile katıldığınızı hesaplarsanız yaklaşık olarak yirmi dört nokta dokuz P S Y token alabilirsiniz. Bu V I P bir için. Eğer daha fazlaysanız, örneğin burada V I P üç iseniz şunu doksanla çarparak hesaplama yapabilirsiniz. iki yüz yirmi dört token alabilirsiniz. Ben bunu tekrar şuraya gelip on olarak bırakıyorum. Burada dağıtım takvimi ile alakalı bir göremedim. Görüyorsunuz burada maksimum bir bin e, kopya ol, ol, kopya alabileceğini görüyoruz bir kişinin. Burada Gateio için Gate nokta io'da dağıtım takvimini göremiyorum. Muhtemelen hepsi kilitsiz olarak dağıtılacak. Burada da sonrasında da bunu payınıza düşen miktarı buradaki birim fiyatıyla çarptığımızda onun içinde e, şuraya geliyorum. Burada ne kadarlar satılacağını görüyoruz. sıfır nokta on iki U S D T. Yani siz ve on, V I P bir iseniz ve on kopya ile katılım yaparsanız yaklaşık yirmi dört nokta dokuz. Yani bunun yüz altmış altı nokta altmış altı daha kolay hesaplanması açısından bu şekilde yazdım. Yani yaklaşık yüz yirmi beş P S Y token alıyor olacaksınız. Bu şekilde sizin katıldığınız, sizin kaç kopya aldığınıza göre burada hesaplama yapabilirsiniz. Bu güzel bir alım hakkı için V I P beş, altı gibi seviyeler olmanız güzel olabilir. Buradaki bir, bir seviye için çok fazla bir kazanç getirmiyor. Diğer ön satışlarda bu şekildeydi. Belki bu P S Y token'ın ön satışında F T X borsasıyla aynı zamanda yapıldığı için bir daha fazla bir kazanç elde edilebilir. İlk listeleneceği borsalarda bu F T X ve Gate nokta io borsası. Aynı zamanda iki borsada da ön satışı yapılıyor. Burada bitirirken burada katılmak için de katılmak için de buradan Views Detail kısmına tıkladığımızda, e, şuradaki ilk olarak sözleşmeyi imzalamanız gerekiyor. Sözleşmeyi imzaladıktan sonra burada başvur şeklinde bir buton açıklanacak. Bu açılacak. Sayaç bittikten sonra sonrasında siz de kaç kopya almak istiyorsanız V I P seviyenizin elverişine göre burada kaç kopya almak istiyorsanız, yani Örneğin V I P birsiniz ve on kopya almak istiyorsunuz. on çarpı yirmiden iki yüz U S D T ile başvurmanız gerekiyor. Burada işte kaç kopya çarpı yirmi şeklinde buraya başvuracağınız U S D T miktarını hesaplayabilirsiniz. Payınıza düşen tokenları almak için de spot cüzdanınızda U S D T'nin bulma, bulunması gerekiyor. Burada Excel tab-, tablosuna şuradaki küsuratları yazdım ve bu Excel tablosunu görüntülenebilir olarak paylaşıyorum. Excel tablosunu açtıktan sonra buradan dosya kıs-, kısmından kopyasını oluştur butonuna basıp, e, sonrasında burada tahmini kilitlenen U S D T miktarını yazıp sonrasında da burada kaç kopya alacağınızı yazarak tahmini token miktarınızı hesaplayabilirsiniz. E, burada da H on bir, yani burayı kaç kopya aldığınızı buraya yazdıktan sonra burada aldığınız kopyalar için ne kadar U S D T ödeyeceğinizi tahmini olarak hesaplıyor olacaksınız. Burada kilitlediğiniz U S D T'ler ön, ön satış bittikten sonra cüzdanınıza geliyor olacak. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.